Evet, merhaba arkadaşlar. Zeynep'in kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün videoyu ben başlatmak istedim. Evet Zeyno, bugün neredeyiz?
Merhabalar. Evet, bugün bayramın ikinci günü ve biz yani artık sıkıldık Hollanda'dan, farklı bir yere gitmek istedik. Nereye gidebiliriz, nereye gidebiliriz? Baktık gidilebilecek yerlere. Her yer genelde e, P C R testi istediği için çok fazla bir seçeneğimiz yoktu. O yüzden yine en yakın olan Belçika'nın farklı bir şehrine gelmek istedik. Bugün de Brugge'deyiz ve şöyle bakar mısınız?
Etraf bayağı kalabalık bugün.
Çok fazla bir kalabalık var burada.
Genelde Fransa'dan gelmişler. Hollanda'dan çok gelen yok ama.
Yani şu anda hava güzel ama yağmurlu böyle ara ara. İşte güneş çıkıyor, bir kapanıyor. Klasik bir Avrupa havası. Ama gerçekten çok fazla bir kalabalık var. Muhtemelen Belçika'da yasaklar yeni kalktı. Hollanda'daki e, yasaklardan sonraki halini yaşıyor şu anda tahminimce. Bir de yükseliş günü vardı. O tatil dolayısıyla muhtemelen birleştirip böyle bir tatil yapmak isteyenler de çok fazla olduğu için kalabalık bayağı.
Evet. Yasak kalkalı bir üç dört gün oluyor. Ee, o yüzden insanlar biraz böyle artık bunalan insanlar kendini dışarı attı. Ee, kafelerin bahçeleri açıldı.
Evet, teraslar açık.
Ee, ilginç olan şey, sokakta yürürken maske takmak zorundasınız ama kafelerde otururken e, maske takmasanız da oluyor.
Ay, onu söyleyecektim. Maskeyi indirebiliyorsun.
İlginç.
Hollanda'da bu yok.
Evet, Hollanda'da sadece kapalı alanda.
Hollanda'da sokakta sadece kapalı yerlerde, mağazalarda takıyorsun maskeyi. Dışarıda serbest yani, ama burada sokakta yürürken maskeyi takmak zorundasınız.
Ama Hollanda'da da bu kadar iç içe değil insanlar.
Ben şu an konuştuğum için indirdim. Hı?
Hollanda'da da bu kadar iç içe değil insanlar. Hani bilmiyorum şehir merkezleri nasıl büyük şehirlerin ama e, evet.
Aynen, aynen. Öyle. Bugün burayı geziyoruz. <laughs>
Salvador Dali'nin önündeyiz.
Brugge için işte Aşıklar Şehri, ondan sonra Masal Kent falan filan çok fazla şey söyleniliyor. Evet, çok güzel. Gotik mimari sevenler için özellikle ga- gayet güzel bir yer ama yani tüm Avrupa'nın aşağı yukarı e, yapı olarak aynı zaten. Çok da farklı aham aham bir, bir yeri yok yani. Kanallarını göreceğiz. Şehir büyük bir çan kulesinin etrafına kurulmuş. E, merkezi hemen şöyle çan kulesi arkamda. Böyle göstereyim size. Yaklaşık üç yüz altmış altı basamakla kuleye çıkılıp e, şehir manzarası izlenilebiliyor. Şehri böyle faytonlarla gezmek de mümkün. Nostalji için, ama tabii ki de biz buna karşıyız. Yürüyerek gezeceğiz. Tercih edenler. Biz arabayla gelip e, kapalı park yerine park ettik. Saatliği bir seksen. E, yani uygun şehir şeyine göre, e, merkezine göre. İsterseniz bisiklet kiralayıp kanalları, şehri bisikletle de turlayabilirsiniz. Ama biz arkadaşlarımızla geldik, yürüyerek gezmeyi tercih ediyoruz bugün. Evet sevgili kocam, buranın neleri meşhurdur? Söylemek ister misin?
E, buranın e, biraları meşhur. E, yaklaşık dört yüz elli çeşit e, kendine has Birası var.
yedi yüz elli.
Hayır ama dört yüz elli.
yedi yüz elli diye okudum ben.
Sen yanlış biliyorsun.
Bilmiyorum, artık orası size kalmış. Araştırıp öğrenin.
Neyse.
Ben yedi yüz elli diyorum.
Haksızsam da kusura bakmayın. Artık yedi yüz elli, dört yüz elli artık o kadar çok ki yani. Ee, birçok e, birası var. Bira çeşidi var.
Bir çikolata mağazasının önündeyim. O kadar tatlı ki size göstermek için sabırsızlanıyorum. Bakar mısınız? Şehre girer girmez bizi çikolata kokuları karşılıyor ve dayanamadık.
Waffle.
Ee, waffle alacağız biz de. Çikolata waffle mükemmel. Numi kavuştu waffle'ına.
Çok iyi.
Bakalım dene.
Hamuru bayağı güzel. Yummy.
Biz Belçika'nın e, Gent şehrinde yediğimiz waffle'dan sonra akıllandık. Böyle tek alıyoruz ki hani <laughs> paramız heba olmasın.
Ne olur ne olmaz.
Sonra farklı farklı yerlerden tekrar alıyoruz. Şimdi bunu ikimiz gömeceğiz. Ben kafe aldım. Yani oturulmaması için daha başka ne yapabilirlerdi bilmiyorum ama demirlerle. Brugge hakkındaki samimi yorumumu söylüyorum. Güzel, evet. Ama ben yani çok kalabalık bir zamana denk geldik ve alışmışız o sakinliğe, işte pandemi sürecinde bir yerlere gidemeyip gitsek de işte sınırlı süre, az insan. Alışmışız yani buna. Bana kalabalık şu an ruhum daraldı yani burada ve amşamda bir farklılığı yok yani. Gotik mimari sevenler için evet çok güzel. E, beğendim ben de. Benim için de çok güzel ama dediğim gibi çok kalabalık. Eh yani öyle diyorum. <laughs> Şu an şu saçma yapıya karşı oturdum. <laughs> Yani ama insanların dikkatini çekiyor. Gelen geçen bakıyor sonuçta, bir dikkat çekici bir şey yapmışlar mı? Yapmışlar. Bir de midyesi meşhurmuş buranın. Mossel diye deniliyormuş. Yani şu an gezdiğimiz arkadaş grubu içerisinde tek yiyen ben olduğum için muhtemelen yiyemeyeceğiz.
Hı.
Ee, waffle'ı denedik. Başka meşhur olan neyi var?
Kanallar.
Aha, kanallar. İşte bu çok güzel.
Kanallar Hollanda'da.
Böyle minik turlarla kanal turu yapmak ee, serbest şu an Belçika'da. Yani minik tur dediğimde bayağı istiflemişler tekneyi. <laughs>
Yani.
Çok ince değil mi? İnce işçilik.
Evet, Numan bilirkişi konuştu. İnce işi, <laughs> işçilik ister.
Yani bu, yani bu, bu işçilik yok, dünyada yok. Hı?
Burada da böyle bir adet var sanırım. Her tura alkış yapıyorlar. Şu an gidebilecek yerlere bakıyoruz. Yani e, tarihi olan her yeri gezdik. İçeri girmek zaten e, yasak şu anda. Dışından gördük. Girilebilen yerlerine girdik. Öyle şehir bitti neredeyse. Tabelalar, şu sokak lambaları
Oo, süper.
bir tek beni heyecanlandırıyor olamaz.
iki yüz euroya. Burası bildiğin şu görüntü İstik şurası harbiden tam İstiklal Caddesi'ne benzemiyor mu ya? Böyle kaldırımlara, kaldırımlara bakmayacaksın ama yukarıya bakacaksın.
Vallahi aynen. <laughs> Evet. Şöylece.
İleride de Galata Kulesi var.
Aynen.
Aynen ya. İstifar.
Evet, bir Zara kuyruğu ama Zara'da Zara yani. Buraya girdik. Ee, çikolata almak için buraya kadar gelmişken. Şöyle. Girişi bile çok
Çek.
güzel. Paskalya için. Ben bunlardan denemek istiyorum. Evet arkadaşlar, çikolata mağazasından çıktık. Ee, koşar adımlarla ama <laughs> son anda şu parça çikolatayı aldım ve bir aylık çikolata kutumu bununla doldurmuş bulunmaktayım. Çünkü sadece şuna e, sekiz euro otuz beş sent ödedim.
Doğrucu Zeynep. sekiz euro desene, sekiz buçuk euro desene. sekiz nokta otuz beş ne ya?
Yok. Yani gerçekten biraz koydum ama daha tadına bakmadım.
Her şeyin doğrusunu söyleyecek noktasına kadar. Allah Allah.
Bakınca tekrar yorum yapacağım. Değer mi değmez. Yani değsin bir zahmet.
Hiçbir şekilde o çikolatanın değme ihtimali yok.
<laughs>
sekiz euroya çikolata mı olur ya?
Evet, Brugge gezisi için ödediğimiz tutar.
Evet, çikolata güzel. O Belçika çikolatası var. Böyle içi de hafif krokanlı, kıtır kıtır. Hoşuma gitti. Ama sekiz euro değil yani. Arkadaşlar büyürtüme, sessizliğime, sakinliğime döndüm. Yani biz hazırlıklı çıktık. Hatta hemen şöyle göstereyim. Bakın valizimiz, her şeyimiz hazırlıklıydı. Belki kalırız diye ama gerçekten yani bir yorulduk böyle, Belçika bir bizi boğdu yani. Kalmak da istemedik. Yetti de böyle hemen günübirlik gezmek. Hiç hani otel ayarlayalım, edelim, gidelim istemedik yani. Döndük. Şu anda evimize geldik. Brugge güzel, evet. Kaçamak yapmak için gayet iyi. Ama yani amşan bir güzelliği yoktu bence. Tipik bir Avrupa şehri. Her şeyi kocama yıktı. <laughs> Neyse, videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Çok öpüyorum.